Selam Lana. Lana, saçları müthiş görünüyor. Pembe tam senin rengin. Evet, tam da bir okçu fıstık saçı. Güle güle kullan Lana. Ya bir anda sıkıcı kahverengi saçlarımdan nefret etmeye başladım. Üzülme canım. Şu acayip kolay saç tüyosuna bir bak. Fırçaya biraz boya sık ve hop, saçlar bomba gibi oluverir. Neşelen Lili. İşte oluyor. Vay canına, saçların gözlerimizin önünde maviye döndü. Müthiş Saçlar Kulübü'ne hoş geldin Lili. Oh, şu giysileri koyacak bir yer bulmalıyım. Şu dolabı da bir açayım. Hadi bakalım. Oo, burada da başka şey yer kalmamış. Yani giysileri kaldırmanın bir yolu da bu. Hadi kapan artık. Bella, bence kaç. Geliyor. Of, canını fena yakmıştır. Şimdi tepene de bir giysi çığı iniyor. Oo, tamam. Bunlara kesinlikle daha iyi bir yer bulmalıyım. Ve tam olarak ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bu tüyo için bir parça tahta ve bunun gibi bir dinozor gerekli. Oyuncağı maket bıçağıyla ortadan ikiye böl. Ay, şaka şaka. Parçaları ayır ve alt kısmı bir kenara koy. Silikon tabancasıyla ön parçanın kesik kısmına silikon sür. Kurumadan tahtanın en soluna yapıştır. Şimdi tahta parçasına birkaç dinozor arkadaş daha yapıştırabilirsin. Ay ne şekerler değil mi? Bunu bir odaya as ve giysiler, cüzdanlar ve istediğin her şey için askı olarak kullan. Artık dolapta giysileri asacak yer olmazsa strese girmezsin. Çünkü artık başka seçeneklerin var. Yardıma koşan bu küçük dinozorlar gibi. Bak ne kolaymış. Ve dolapta artık o kadar tehlikeli değil, değil mi Bella? Güne başlarken ortalıkta duran bir Lego'ya basmak kadar kötüsü yoktur. Ay, bayağı fenaydı. Şu berbat şeyler bir işe yarasaydı bari. Ay, acını anlıyoruz Bella. Hey, ne oluyor ya? Deprem falan mı oluyor? Yoksa Bella yine yanlışlıkla Legolarımdan birine mi bastı? Yeter artık, bu işkence bugün bitecek. Dur düşüneyim, bu şeyler ne işe yarar? Şu sabun işe yarayabilir. Bunlar bayağı şık olacağa benziyor. Sıvı sabunun kapağını çıkar. Şişeye cımbızla birkaç Lego koy. Farklı şekilleri kullanıp istediğin şekilde yerleştirmekten de çekinme. Bayağı ilginç görünmeye başladı ha. Bittiğinde sabun şişen bayağı eğlenceli görünecek. İşin bitince şişenin pompasını tak ve sanat eserinin tadını çıkar. Bak, Bella kötü bir durumu çok güzel bir duruma dönüştürdü. Şuraya koyayım.
Hey Kevin, burada bir değişiklik fark ettin mi? Ha? Sabuna ne olmuş? Hey, bu harika görünüyor. Bunlar oraya nasıl girmiş? Umarım Kevin onlarla oynamaya kalkmaz çünkü artık sabun kaplı olacaklar. Selam kızlar, ne yapıyorsunuz? Bir dakika, bugün temizlik günü değil miydi? Ah, aslında siz de temizlik yapıyor sayılırsınız değil mi? Pekala, sıkı çalışıp gelecek haftaki sınava hazırlanmam gerek. 20 dakika mı? Ay, Sofya ile olan programımızı tamamen unutmuşum. İlk iş duş yapmak. Hey, bakmayın, bakmayın. Su niye akmıyor ya? Bak her yanı kireç olmuş. Of fena. Ne yapacağım? Hey, kimya hocası geçen hafta sirkenin kimyasal bir temizlik maddesi olduğunu söylememiş miydi? Evet, deney kabına sirke koymuştu ve bayağı köpürmüştü filan. Acaba burada da işe yarar mı? Duş başlığı veya musluğunuzdaki kireçten kurtulmak için plastik bir poşeti sirkeyle doldur ve kireçli yere paket lastikleriyle tuttur. Bak, işe yaramaya başladı bile. Sadece 5 dakika sonra duş başlığı yeni gibi olur. Tata! Ay, sıcak duş gibisi yok değil mi? Çok uzun kalma ama program yapmıştın, hatırladın mı? Lana, bir sıkıntın mı var? Oh, bu bağcıklar hileli midir nedir? Bağlayamıyorum bir türlü. Vay, amma karışık bir düğüm o. Sana bağcık bağlamayı kim öğretti? Ay, benimkileri de bağla bari. Vay, amma güzel yapıyorsun. Bana da nasıl yapıldığını gösterir misin Vicky? İpleri serçe parmağınızda tutun. İşaret ve baş parmağınıza dolayın ve çekin. Bam, işte oldu. İşte moda tüyoları böyle faydalı. Merak etme Lana. Daha birçok kendin yap tüyosu anlatacağım. Wow Lana, bu akşam ekstra bir zarif olmuşsun. Öğlen yemeği randevunu mu bekliyorsun? Oh hey, geldim geldim. Seni gördüğüme çok sevindim. Ay, köpekçini de getirmişsin. Çok sevimli. Öf ya, köpeğin acayip güzel. Tişörtü de çok sevimliymiş. Bana da gelip merhaba diyebilir mi? Merhaba fıstık köpekçik. Ey, sen ne tatlısın öyle, çok tatlısın cidden. En akıllı köpekçik sen misin yoksa? Öylesin değil mi? Lana, hadi köpeği biraz rahat bırak istersen. Hey, bu koku da ne? Hayır ya.
Oo, bu çok iğrenç oldu. Lana affedersin, daha önce hiç böyle yapmamıştı. Ah Lana, banyoya git de diğer insanlar kokuyu duymadan üstünü yıka. Ay, bunu temizlemek için ne yapabilirim? Çok kötü kokuyor ya. Hey, belki de bu eşarbı daha faydalı bir şey olarak kullanabilirim. Eşarbınızı bir tişörte dönüştürmek için iki ucunu aynı gördüğünüz gibi iki kere düğümleyin. Sonra dolayın ve oluşan boşluktan kafanızı geçirin. Geri kalanıyla tişörtünüzün önünü kapatın. Saçınızın hepsini çıkarmayı da unutmayın. Oh Lana, şu yaptığın şey eşarbın kendisinden çok daha güzel oldu. Tamam, nerede kalmıştık? Wow, bunu nasıl hızlıca yapabildin? Bunlardan bir tane de ben alabilir miyim? <laughs> Belki sırrımı açıklarım. Belki. Ay süper, akşama parti var galiba. Ve partilerde ne olur? Eğlenilir ve arkadaşlarla muhabbet edilir. Ama size bir tavsiyem var. Arkadaşınız şakasının sonuna gelmeden bir yudum gazoz için. Tanrım Vicky, çok affedersin. Aa, sıkıntı yok, merak etme. Bir banyoya gideyim bari. Partide üstünüze bir şey dökülürse panik yapmayın. Aklınızı kullanın yeter. Buna benzer bir pantolonunuz varsa ayakkabılarınızı çıkarın ve iki bacağınızı da tek delikten geçirin. Dikkat edin de düşmeyin. Sonra pantolonun belini göğsünüze kadar çekin. Öteki bacak deliğine mi oldu? Kolunuzu içinden geçirin ve sonra olsun bitsin. Şahane bir asimetrik bluzunuz oldu. Evet, böylesine bir kıyafetle banyodan çıkınca kimse üstünüze bir şey döküldüğünü hatırlamayacak. Hey, alışverişe mi gittin geldin? Şahane olmuşsun. Bir saniye. Ama bu senin pantolonun. Sırrımız olarak kalsın. Böyle iyi sonuçlanan kazalara içilir ama. Şerefe. Ay! Kim bu sivri tokayı kanepede böyle bırakmış ya? Oh, canını yakmıştır. Oh, ayağıma bir şey saplandı. Gördüm seni, baş belası. Of! Derse gitmeden kendime çeki düzen vermem için birkaç dakikam var. Bunları unutmamalıyım. Biraz da makyajımı tazeleyeyim. Kirpikler de ilgi istiyor. Bakalım rimelim şurada mı? Nerede ya? Ay! Ya yine gıcık bir tel toka. Bunlar bana karşı iş mi çeviriyor ne? Her kız başıboş bir tel tokanın neler yapabileceğini bilir. Gerçekten istediğin cüzdan veya çantayı boşalt. Tamamen unuttuğun tel tokalardan bir cephanelik bulabilirsin. Bak, aynen böyle. Keşke onları ortalığa dağıtmak yerine bir arada tutmanın bir yolu olsa. Aa, tik tak varmış. Unutmuştum.
Bir dakika. Tel toka derdine bir çözümüm var sanırım. Bunun gibi boş bir şeker kutusunu atmak yerine onu bir toka kutusuna dönüştürmeyi dene. O baş belalarını içine koy, o kadar. Hatta bir ara kutuyu süsleyebilirsin de, neden olmasın? Artık ne zaman toka gerekse elinin altında, ayağının değil. Çok sevimli Lana. Neyse, artık gerçekten derse gitmeliyim. Ama mutlaka yanımda bu işe yarar şeyle. Harika görünmüyor mu?